Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 22.359 seviyelerindeyiz. 22.000 seviyelerine doğru sert bir geri çekilme yaşandı ve şu an için bu bölgeden bir tepki yükselişi geldi. 300-350 dolarlık. Peki Bitcoin'de bundan sonraki süreçte neler yaşanacak? Şöyle detaylı bir analiz yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin tarafında şurada sarı olan 30 günlük hareketli ortalama arkadaşlar. En son bu seviyeyi bakın burada 24 Şubat tarihinde test etmiştik ve 30 günlük hareketli ortalama bizi yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gündür bu seviye üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Ama yukarı yönlü tepki yükselişinin devamı gelmedi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da bakın 23.571 seviyesi bir direnç noktasıydı. Aynı zamanda yükselen kanal içerisinde bakın buradaki orta bant, hemen şöyle grafiği kapatalım. Hareketli ortalamayı kapattığımız zaman yükselen kanal içerisinde ortadaki beyaz çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Direnç olarak bir türlü bu seviyeyi geçemedik ve bu seviyeyi geçemeyince de hemen şöyle tekrar hareketli ortalamaları açalım. 30 günlük hareketli ortalamayı hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırdıktan sonra bir sonraki hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı test ettik. Zaten genel anlamda şöyle baktığımız zaman hem günlük hem 3 günlük hem 2 günlük hem de haftalık zaman diliminde, hemen şöyle haftalığı da açtığımız zaman haftalık zaman diliminde de biliyorsunuz bir uyumsuzluk vardı. Bakın şöyle baktığımız zaman haftalık zaman diliminde RSI'da tepeler aynı seviyede kalmıştı ama grafik yükselmişti ve önemli direnç noktasını bir türlü geçememiştik ve buradan uyumsuzluktan dolayı geri çekilmenin gelmesini beklediğimizi yazmıştık, söylemiştik, anlatmıştık ve buradaki şu an için haftalık zaman diliminde 21.959 seviyesini test ettik. Bu seviye üzerinde kalmalıyız arkadaşlar. Bakın bu seviye üzerinde kalmalıyız. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa satış baskısı devamında gelecektir. Aynı zamanda 3 günlük zaman dilimine baktığımız zaman da bakın 3 günlük zaman diliminde hatırlarsanız en son yapmış olduğumuz yayında bizim mutlaka burada 3 günlük zaman diliminin üzerine atmamız gerekiyor. 27 Şubat tarihindeki kapanış mumunun, ama bu seviyenin üzerine atamadı, denedi ama bir türlü üzerinde kapanış gelmeyince tabii ki bu bir hareketli ortalama altında kalmaya devam ederse ve bir sonraki hareketli ortalamaya kadar satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Hemen günlüğü açtığımız zaman günlükte de bakın burada 30 günlük hareketli ortalama üzerinde kaldı ama bir türlü yukarıya gitmedi ve bu bölge kırıldı. Bir sonraki hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalama. An itibariyle 22.376 seviyesi.
Bu seviyenin altında gün kapanışı gelirse arkadaşlar o zaman bir sonraki hareketli ortalama 200 günlük yani 21.770 ve ardından da 21.200 seviyeleri, yani buradaki 100 günlük hareketli ortalamaya doğru satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Şöyle grafiği açalım. Grafik bize neyi gösteriyor? Bakın yükselen bir kanal içerisinde hareketlerimiz devam ediyor. Şu an biz nereyi test ettik? Hemen ona bakalım. Bakın daha önce biz buradan dönüş yapmıştık. Şu an içinde buradaki yükselen kanalın alt destek noktasının hemen altındayız. Eğer ki bu destek noktasının altında kalmaya devam edersek arkadaşlar, bakın bu destek noktasının altında kalmaya devam edersek biraz önceki bahsettiğimiz hareketli ortalamalar kırılmaya devam eder arkadaşlar. Aşağı yönlü devam eder. Özellikle 21.500 seviyesinin de aşağı yönlü geçilmesiyle beraber satış baskısı ciddi manada gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen şöyle baktığımız zaman da bakın buradaki yükselen kanal eğer kırılır ise, altında kapanışlar görür isek, bakın fake bir kırılım da olmaz ise bizim ilk gideceğimiz nokta 19.600 seviyelerine kadar satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Tabii ki buradan geri dönüş olur mu? Bunu önümüzdeki günler göreceğiz. Şu an için bunu net bir şey söyleyemeyiz. Ama grafiğe baktığımız zaman da bu bölgenin aşağı yönlü kırılması, özellikle buradaki 21.500 seviyesinin aşağı yönlü kırılması işleri iyice sıkıntıya sokabilir. Tabii ki burada şöyle bir formasyonun oluşma durumu var arkadaşlar. Bakın burada bir omuz oluşturmuş. Burada bir boyun oluşturup 21.500 seviyesinin eğer bir tepki gelirse bu tarz bir hareket, yani şuradaki bakın şu bölgeyi aldım, tekrar aldım. Şu an için artık kırmızı buradaki yükselen kanalın alt destek noktası direnç olacağı için buradan bu şekilde bir sağ omuz oluşturup burada bir obo formasyonu meydana gelebilir arkadaşlar. Ve buradaki obo formasyonunun meydana gelmesi, bakın şöyle baktığımız zaman bizi nereye götürecektir? Hemen şöyle gelelim. Yaklaşık buradaki 18.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etme durumu söz konusu. Onun için çok kritik bir noktadayız arkadaşlar. Bitcoin'de şu an için yukarı yönlü bir hareketin gelme durumu ihtimali çok düşük seviyede. Hemen bir diğer grafiğe geçelim. Biliyorsunuz bu grafikte de yükselen bir takoz formasyonu vardı. Bu bölgeye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Buradaki destek noktasının aşağı yönlü kırılması ve bir türlü trendin üzerine atamayınca satış baskısı devamında geldi arkadaşlar. Şöyle lineere de baktığımız zaman da Bakın lineer grafikte de şurada üzerinde kalmaya sürekli çalıştı ama son mumla beraber destek noktası kırıldı. Tabii ki bu tarz kırılımlarda yükselen takozun kırılımlarında bakın şöyle hemen genelde takozun başladığı nokta alınır, kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık 18.000 dolar seviyelerini gösteriyor. Burası kesin görülecek diye bir durum söz konusu değil ama şöyle baktığımız zaman genel olarak buradaki 21.000, biraz önce bahsettiğimiz 21.000, yani şuradaki dönüş olan destek noktası bizim için çok çok önemli. 21.500 seviyeleri eğer geri çekilme devam ederse bu seviyenin kırılmasıyla beraber biraz önce bahsettiğimiz buradaki obonun oluşma ihtimali söz konusu arkadaşlar. Ve tabii ki şöyle baktığımız zaman bakın burada devam ediyor. Buradan sekip buradaki direnci test edip bu şekilde bir hareketin yapma durumu söz konusu. Yani şuradaki direnç yaklaşık 24.500 seviyeleri gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte çok kritik seviyeleri göreceğiz. Çok kritik destek noktaları ve direnç noktalarında nasıl hareket edeceğini takip edeceğiz arkadaşlar. Ama şu an için Bitcoin tarafında önemli takip ettiğimiz yükselen kanalın alt destek noktasındayız ve eğer kırılırsa 21.500 seviyesi önemli takip edeceğimiz seviye arkadaşlar. Diğer Bitcoin grafiğinde de şöyle bir durum söz konusu. Bu vadeli grafiği ve vadeli grafikler biliyorsunuz hafta sonları kapalı arkadaşlar. Burada yeşille çizdiğim alanda bir gap boşluğu var arkadaşlar. Yani burada Bitcoin burada bir boşluk bıraktı. Genelde de gap boşlukları mutlaka doldurulur. Tabii ki geçmiş tarihlerde 9000 dolar seviyelerinde bir gap boşluğu var. Burası doldurulmadı ama yakın zamanlarda genelde buradaki gap boşlukları doldurulur arkadaşlar. Ve burada da biraz önce bahsettiğimiz 21.500 seviyesi bizim takip edeceğimiz nokta. Eğer 21.500 seviyesinin kırılmasıyla buradaki gap boşluğuna kadar, yani neresi arkadaşlar? Yaklaşık 20.000 ila buradaki vadeli tarafı tabii ki 20.460 ila 19.995 seviyesindeki gap boşluğu doldurulabilir. Doldurma ihtimali yüksek. Onun için Bitcoin tarafında şu an için görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hemen bakalım başka grafik. Evet, bir de bu grafiğimiz var arkadaşlar. Bitcoin TRY, BTC TRY grafiği. Bu grafikte de önemli bir veri paylaşmak istiyorum sizlere. Tabii ki dolar grafiğinde böyle bir görüntü yok ama TRY grafiğinde burada büyük resimde bir obo formasyonu var arkadaşlar. Oluşumu var şu an için. Net oluşacak diye bir durum söz konusu değil ama Bu şekilde yani buradaki destek noktası da yaklaşık 323.000 dolar, 323.000 lira. Bu da yaklaşık 18.500 dolar seviyelerini gösteriyor. Biraz önce 18.500 dolar seviyesine öneminden bahsetmiştik. Eğer 21.500 seviyesi kırılırsa bu seviyeye doğru satışların devam etme durumu söz konusu. Tabii ki kimseye bir korku pompalamak gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Buradaki gördüklerimi sizlerle paylaşırım. İlla ki bu kesin olacak diye bir durum söz konusu değil. Bitcoin buradan 21.500 seviyesini test edip oradan yukarı yönlü devam edebilir arkadaşlar. Ama burada büyük resimde bir obo oluşumu var. Eğer ki burada özellikle 18.500 dolar seviyesine geldiği zamanki hareket önemli. Bakın buradan bu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Kırılırsa riskli bir hareket olur. Ama aynı zamanda şu anki harekette bir beyazla gösterdiğim yerde de bir tobo formasyonu var. Bakın burada biz daha önce yükseliş yapmıştık. Tekrar haftalık grafik bu yalnız arkadaşlar. Burada tekrar döndük. 25.200 seviyesini test ettik ama geçemedik. Şu an için bir geri çekilme ve buradaki geri çekilmede yaklaşık biraz önce bahsettiğimiz 20.000 dolar, 21.000 dolar seviyelerinden belki 21.500 seviyesini aşağı doğru iğne atabilir. Buralardan bir dönüş yapma durumunda burada da bir tobo formasyonu oluşma durumu söz konusu. Tabii ki takip edeceğiz arkadaşlar. Hangi grafik oluşacak? Piyasa yapıcılar ne yapmak istiyor? Bitcoin'i burada 25.000'e pumplayıp oradan tekrar aşağı yönlü satış baskısı mı getirecek, yoksa Bitcoin yeni rally hareketi başlayacak. Başlamadan önce milleti silkeleyip 20.000 dolar seviyesine, gerekirse 18.000 dolar seviyelerine kadar düşürüp daha sonra Bitcoin'de ciddi bir yükseliş hareketi de başlatabilirler. Ama bunlar için tabii ki bu grafikleri sürekli göz önünde bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama hemen şöyle tekrar grafiğimize döndüğümüz zaman ilk grafiğimiz arkadaşlar. Bu grafiğimizde arkadaşlar yükselen bir kanal içerisindeyiz. Ve buradaki tekrar düzeltelim, yükselen kanalın alt destek noktası şu an için destek noktasının altındayız. Bu destek noktasının altında kalmaya devam edersek ilk gideceğimiz nokta 21.500. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi buradaki 21.500 seviyesindeki hareket çok çok önemli arkadaşlar. Bizim için buradan gelip bu şekilde bir hareket yapabilir veyahut da bu bölgeyi kırıp direkt 18.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam edebilir arkadaşlar. Bu illa kesin olacak diye bir durum söz konusu değil. Haftalıkta da bahsettiğimiz önemli. Bakın Bollinger Bandını açtığımız zaman haftalıkta biliyorsun uyumsuzluk. Orta band şu an için 19.900 seviyelerinde.
Diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman da burada da 21.957 desteğinde şu an için tutunuyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerindeyiz. Bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tabii ki geri çekilmeler Bitcoin tarafında her zaman olacaktır. Tabii ki her zaman yükseliş olan altcoin'ler olacaktır. Onun için mutlaka daha önceki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi bu süreçte stop seviyelerinizi mutlaka ihmal etmeyin diye sürekli sizlere uyarmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz benim genel olarak beklentim dahilinde Bitcoin'de herhangi bir alım yapmadım arkadaşlar. Altcoin'ler tarafında tabii ki kısa vade güzel trendler yakaladık. Güzel yükselişler yakaladık. Hem VIP grubumuzda hem Telegram'da hem de Twitter'da sizlere sürekli paylaşıyorum. Yine dün paylaştığımız TUS'ta %18'lik bir hemen gün içerisinde yükseliş yakaladık. Bugün yine VIP grubumuzda hem Rift tarafında yükseliş, güzel yükselişler, hem vadeli tarafta bugün Twitter'da da paylaşım yaptım arkadaşlar. Vadeli tarafta bugün paylaştığımız 91 tane sinyal var. Sinyal robotunun ve 89 tanesi şu an için hedefine ulaştı arkadaşlar. Sadece 2 tane sinyalimiz hedefine ulaşmadı. Onlar da devam ediyor. Stop olmadı. İnanılmaz bir rakam arkadaşlar. Yani 91 sinyalde 89 sinyalin hedefe ulaşması inanılmaz bir rakam. Katılmak isteyenler mutlaka açıklamadaki link üzerinden katılım sağlayabilirler. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.